Senin ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada? Hı?
Yener hastaneden kaçmış. Onu öğrenmeye geldim. Yalan mı gerçek mi bilmem gerekiyordu. Bak lütfen inan, seni kandırmak gibi bir amacım yoktu.
Ama sen benim arkamdan iş çevirdin. Ya sen bana böyle bir şey nasıl söylemezsin? He? Nasıl söylemezsin?
Söylemeyi çok istedim. Ama bir türlü uygun anı bulamadım. Bak gerçekten inan. Sana her şeyi anlatacaktım.
Bunu bana en başında söylemen gerekiyordu. Bundan daha önemli bir şey var mı? Söyle, var mı? Ya sen buraya bu şekilde nasıl... Ya tek başına nasıl gelirsin? Bu adamın sana yaşattıkları, ya bize yaşattıkları, he?
Gerçeği öğrenmek zorundaydım. Ya ne yapayım? İçim içimi kemirdi. Dayanamadım. Tamam. Kabul ediyorum, hatalıyım. Ama sadece bu da değil. Başka bir şey daha var.
Sen bu mektubu bana nasıl daha önce göstermezsin? Nasıl göstermezsin?
Dediğim gibi söyleyecektim ama bir türlü fırsatını bulamadım.
Ne demek bulamadım? Ya biz seninle aynı evde yaşıyoruz. Hatta aynı...
Sen meşgulken nasıl olduğunun farkında değilsin galiba.
Bu, bu bahanelerle geçiştirebileceğim bir şey değil. Bana bunu en başından söylemen gerekiyordu.
Biliyorum. Tamam, hatalıyım. Hem de en başından beri. Annemin gidişinde ona inandım. Onun yüzünden seni suçladım. Ama lütfen sen de artık duyduklarına ya da gördüklerine değil, etrafındaki insanlara inanmaya çalış.